Sitede Saha Raporu Lezzetli Börekler diye bir yazı yazmıştım. O saha raporunu anlatacağım şimdi. İşte uzun yıllar önce elektrik faturası elde bir şey yapmaya gitmişim. Şimdi neden fatura kuyruğuna girdim hiç hatırlamıyorum. Köşede küçük bir börekçi var. Orada kahvaltı ediyorum. Ama radarlar açık. O aralar çünkü bu sitede sitede yayınladığımız İlişki Sihirbazı kitabının Michael W'nun blogunu okuyorum. Onun üzerine de gündüz oyunu yapıyorum. Tabii o zaman ismi gündüz oyunu değil. Neyse, çok güzel bir kız geçti böyle. Belli belirsiz de bir bakış attı, yürüme davetiyesi. Şimdi ne yapayım ne edeyim falan derken bir anda ışık yandı kafamda. Oğlum kadının elinde fatura var. Kesin kuyruğa gidiyor. Kalk arkasından sıraya gir. Çayı da bıraktım, böreği de bıraktım, arkasından gittim. Tesadüfen de tam arkasından kuyruğa girdim. Bir, yani böyle bir iki dakika geçti. Kız sonra arkaya baktı. Beni gördü. Yine gülümsedi. Tamam dedim valla. Yürü. İşte ilk ne dedim hiç hatırlamıyorum ama basit bir şey olmalı. Çünkü kız zaten iki kere gülümsemiş. Bir şey dememe de gerek yok. Neyse bir saat kuyrukta böyle muhabbet ettik. Uzun bir kuyruktu. Sonra onun sırası geldi tabii. İşim bitince beklesene dedim. Köşede bir çaycı var. Orada bir şeyler içeriz. Peki dedi. Bekledi böyle. Dedim tamam güzel. Şimdi çaycıya yürürken acıktım ben, börek yiyeceğim dedim bir de. Birdenbire benim evim hemen şu köşede. Gelsene. Ben de evde çay da var, börek de var deyiverdi. Şimdi o ana kadar ara ara gündüz oyunu yapıyorum. Ve gündüz oyunundan beraber olduğum kadınlar da oldu ama böyle iki saat içinde köşedeki çaycının tuvaletinde falan gibi fanteziler benim için şehir efsanesi. Yani en az iki üç buluşma geçiyor. Ve beni böyle bir heyecan sardı. Allah'ım yıllar sonra erkek adam nokta org diye bir site açacağım. Orada bu maceramı ballandıra ballandıra anlatacağım. Kız beni evine davet etti. Şunu yaptık bunu yaptık falan diye. Neyse kızın peşine takıldım. Gittik apartmanına, çıktık kapısına. Tabii kapıyı açtı ve kapı arkamızdan kapanır kapanmaz boynuma atladı. Onu kaç saattir böyle ara ara kestiğim diri kalçalarından kaldırıp bir o duvara bir karşı duvara dayarken dudaklarımız şehvetle diye hayal kurarken hatunun anahtarı çıkarmadı ve zili çaldı. Benim kafa bir an o an börekten böbreğe gitti. Böbrek mafyası gibi bir şey herhalde. Neyse bundan sonrasını hızlı anlatayım. Kapıyı bir teyze açtı. Teyze anneciğim. Ben de anneciğim bak Mahmut ile elektrik kuyruğunda tanıştık. Çok iyi biri. Şimdi o çok iyi bir, biri lafını biliyorsunuz. İyi çocuk lafını. Bu lafı duyunca sıvışmanız gerekiyor. Yani o lafı duyunca ben de pardon teyzeciğim dayım doğum yaptı. Ziyaretine gidecektim ama tamamen aklımdan çıkmış diye sıvışırdım fakat açım. Kahvaltı da yapmamışım. Bir saatte o kuyrukta geçirmişim öyle. Evde börek var. Kaçmak olmaz.
Anne elinden çıkmış börek. Bir de ben o arada yalnız yaşıyorum. Daha yeni çalışmaya başlamışım. Neyse girdim, böreğe gömüldüm. Gayet de güzeldi. Şimdi kahve yaptılar. Utanmadan falıma da baktılar. E falımda da tabii kısmet çıktı. Neyse en sonunda teyzenin elini öptüm. Kızı araşırız dedim. Ondan sonra da bir daha aramadım kızı. Ve bu absürt gündüz oyunu yenilgisinden, gerçi yenilgi de demeyelim çünkü börekler güzeldi, kendimi azat ettim. Şimdi sonra geri dönüp baktığımda nasıl hatalar yapmışım onu düşünüyorum. Birincisi, yani aslında ilk yaptığım şey çok güzeldi. Kızın arkasından kuyruğa girdim. Şimdi bunu böyle sürekli yapmazsın. O zaman hayatını Y'de atanlara göre yaşaman falan gerekir ama arada bir yaparsın. Burası güzeldi. Atılgan bir hareketti. Fakat sonra o kuyrukta bir saat boyunca kızla çok konuştuğumu hatırlıyorum. Yani kendimle ilgili hemen hemen her şeyi anlattım herhalde. Yani gizemi öldürmek için bundan daha güzel bir şey olamaz. Şimdi kız da beni bayağı bir gazladı. Ben de ona kanıp kendimi anlattım anlattım. Aslında kızı konuşturmam gerekiyordu. Bir de vücut dilim salmış vaziyetteydi. Yani o bir saatlik kuyrukta konuşurken saldım bir ara. Şimdi başında bilgi olduğu kesin ama ben bir saat içinde nasıl yaptıysam ona iyi çocuk olduğumu ispatlamıştım. Şimdi bugünkü tecrübem olsa az önce de söylediğim şeyleri yapmazdım. O bir saat boyunca en çok ben konuşmazdım. Kendimi ortaya kusmazdım. Bir de eğer ilgisi sönerse, yani eğer konuşma sırasında mesela ilgisinin sönmeye başladığını hafif hafif fark etmiştim ama yine yeterli bir ilgi var diye düşünüyordum. Çünkü bekle dedim, bekledi. Bir de evine götürdü beni. Gerçi evinde anne varmış. Bu da böyle absürt bir anım.